O sırada Yüce Poseidon Apollon'da dinlenmekteydi. Elinde birkaç tane Lego parçasıyla oyun oynuyordu.
Ya bu neymiş lan? Herkes uyurken gideyim de. Kimseye gürültü etmeden kaçayım da buradan kurtulayım bari. O ne lan? Ses mi geldi oradan bir yerden? O ne lan? Hmm. Ne yapacağım lan ben Zeus'un oğluyla? Bir ses var. Anam. Anam. Bu ne? Bir ışık. Tanrıların lütfu. Aman tanrım. Tanrıların kılıcı. Vay babayın düşmanları. Anam bu neymiş? Kılıçmış. Anam ne güzel kılıcımmış ha. Allah iyi sallanıyor ya. Vay baba ya. Elindekine dikkat et Poseidon. Perseus, Teseus. Adımı doğru söyle. Perseus, tamam. Tanrılardan sana bir hediye mi o? Hı? Babam yollamış. İstemiyorum, al senin olsun. Bozuk lan bu. Bozuk kılıcı verdi şerefsiz. Tanrımın hediyesiymiş. Gidelim. Bıktım bu hayattan. Anam at. At, avrat, silah. Önce at. Önce at. Hmm, at da değil bu. Ne la bu? Nasıl bir şey buldum lan ben? Vay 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 vay. Vay vay ne güzel atlar lan bunlar. Bir tanesini atsam üzerine binsem. Kış kış kreş kış kış kreş kış kış kreş kış kış kreş. Kreş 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 kış kış kreş. Vay baba düşmanlar vallahi. Uuu. Ebesini mumyaladım üzerime geliyor. Gelme. Vallahi beni yiyecek Allah. Bu nasıl bir şey yahu? Sen nesin öyle, at mısın nesin, uçak mısın sen nesin ya? Daha henüz uçak icat edilmedi Perseus. Bunun adı
Pegasus. Bu at çok kıymetli bir attır. Tanrılardan sana bir hediye Pegasus. Aynı benim gibi. Hı? <laughs> Senin gibi mi? Yok ya. Pegasus mu bunun adı? Okşayabilir miyim? Hmm. Oh mis gibi. Pegasus musun sen? Hmm. Oh. Sakin ol çocuğum.